Elvin. C. C.
Baba.
Elvin'le babaannesine geldik. Evet, şimdi de Elvin'i uyutacağız inşallah uyursa.
Baba.
Babası işe gidecek birazdan. Baksana hiç durmuyor yerinde. Elvin. Hadi.
Dışarı çıkarım onu ya. Oynayacağız o.
Hayır Elvin.
Hayır Elvin.
Aç aç, annesi yemek vermiyor herhalde.
Al.
Babaanneye yardım mı ediyorsun Elvin? Ya sen de olmasan bu ev işleri nasıl olacak ben hiç bilmiyorum ya. <gasps> Hayır. Elvin. Ne anlıyor anlamıyorum ki. <gasps> Çok ayıp. <laughs> Can sopasıyla yaklaştırmıyoruz diye ağlıyor. Çile bir çık bir şuradan bir gör. Çık şuradan. Bak şimdi. <laughs> Hayır Elvin. Hayır. <laughs> Hayır. Elvin hayır. Hayır hayır. Bak şimdi fırlatacak. <laughs> Almış ki. Ay. Kaçıyor. Almayayım diye. Ver onu bana, ver ver ver. Ver hadi. <laughs> Yok. Yok bir şey anne, yok bir şey. <laughs> Tamam tamam, ellemeyeceğim, tamam. <laughs> Ee, başladı kucuklamaya. Hayır Elvin, bak kızıyorum ama anneciğim. Ver bana. Bana ver anneciğim onu. Bana ver. Ay, kaçıyor benden. Her şeye hayır diyen bir anne. Gel hadi. Gel hadi.
Hayır. Evet arkadaşlar, biz Elvin'le şu an markete gidiyoruz. Orada çekebilirsem çekeceğim. Telefonun olduğu için biraz çekmek zor oluyor ama deneyeceğim. Evet, burada da Elvin. Uyumayan, bir yere gitti mi uyumayan asla. Elvin var burada da. Değil mi anneciğim? Sen uyumayı bilmiyorsun herhalde. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar, akşam uykusunu uyutamadığım bebem, yani saat kaçta uyuttuğum, beş gibi uyudu. Aslında üç gibi uyuması lazımdı. Babaannesinde izlediği köpek var, ıvır zıvır var diye uyumadı. Şimdi de uyanmak istemiyor. Uyanmazsa ne olur? Onu da açıklayayım. Gece uyumaz. Bu benim için kötü. Kalk annem. Kıyamıyor insan da kızını kaldırmaya. Bakın. Bakın benim küçük kızıma. Annem. Elvin. Gel annem. Şila kalktı. Şila. Şila ile oynayacak mısın? Oynayacak mı annem Şila'yla? Evet, kalkmak istiyor. Şila'nın ismini duyunca kalkmak istedi. Bakın annem. Şila nerede Elvin? Hadi gel Şila'yı göster bize. <laughs> Şu an ayılmaya çalışıyor. Anne. Anne. Şila nerede Şila? Elvin. Şila nerede kızım? Biz de Elvin'in babaannesindeyiz. Daha önce söyledik. Elvin uyurken yemeklerimizi yaptık. Markete gittik. Gerçi markete Elvin'le gittik. Zaten çektik. Sonra Elvin uyuduktan sonra da biraz kahve içtik. <laughs> Annem çok tatlı bakın. Saçlara bakın. <laughs> Gidiyor. <clears throat> Şimdi biz bugün tavuk şiş yapacağız, tamam mı? Ee, ben de bunu size çekmek istiyorum açıkçası. Yani <clears throat> nasıl yapılıyor sporcu sporcu tavuğu, onu göstereceğiz. Elvin de belki videoda oralarda buralarda gözükür diyeceğim ama benim ee, burada burada mutfak soğuk. O yüzden üstümde ceket var. Elvin çok uyudu, uyandırayım dedim. Bir daha uyudu. Şila! Gel Şila. Şila.
Şila neredesin? Şila neredesin? Elvin'i uyandıramayacağız herhalde. Elvin, Şila geldi. Şila geldi. Şila. Ben hemen bir Şila'yı getireyim. Bakalım kalkacak mı Şila'yı görünce. Size de çekeceğim oralara. Bir iki dakika bekleyin. Wait. Evet arkadaşlar, Şila'yı getirdim şimdi odaya. Bakın Elvin direkt direkt Şila'ya baktı. Bakın. Çok seviyor Şila'yı. Şila geldi bak anneciğim. Bak Şila geldi. Şila gel. Şila buraya gel Şila. Gel. Bak buraya çık. Buraya çık Şila. Şila bak Şila var anne. Bak Şila var. Şila geldi anne. Kalk hadi. Ay bak Şila'yı görünce kalktı. Çok seviyor benim kızım hayvanları ya. Şimdi biz bunu buraya koyalım. Bir Elvin'i uyan kaldırayım. Gel. Ay, Şila gelmiş ya. Nine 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 shine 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 shine. Ne var annem orada? Ne var kızım? Ay, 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 ay. Ama elleme, elleme seni görsünler bak. <gasps> Merhaba. El salla. Merhaba. Merhaba. Hadi salla el. Merhaba. Hadi el salla. El salla, el salla. Kol salla, kol salla. Sağ gösterip sol salla. Öyle bir şarkı vardı. Evet. Hadi yürü de görsünler seni. Elvin yürüyor artık. Böyle kısa mesafeleri yürüyor. Üşendiği yerlerde emekliyor. Değil mi anneciğim? Ama bas ayağını. Yeni uyandı ya, güç. Güç yok. Gel Şila, sen de gel buraya. Gel yanıma gel. Gel. Evet bakın Şila da var burada. Anneciğim. Bak Şila var anne. Hadi kalk. Şila. Aa, babaanne de geldi. Babaannesi manava kadar gitti. Gel. Hadi gel kapıyı açalım. Hadi kalk. Ben bir kapıyı açıp geliyorum. Arkadaşlar Elvin kesinlikle uyanmak istemiyor. Ama uyanman lazım anne. Uyanman lazım kızım. Aa, gel. Gel babaanne kapıyı açalım gel. Ha, babaanne kapıyı açmış bir şekilde gel. Aa, uyumak istiyor. Annem uyuyamazsın ama. Bak. Bak bak burada kim var Elvin?
Evet arkadaşlar. Şimdi siz daha güzel böyle bir konuma koyalım şu şekilde. Ya da şöyle. Hı. Şimdi buraları ben ben bunları ayarladım mantarları. Şöyle keseceğim çünkü çok büyükler. Evet. Ay, ay durun, sakin olun. Şunları şöyle mantarların yanında koyalım. Sonuçta onlar da temiz, bunlar da temiz. Şimdi şöyle yapacağız. Çöp şişimiz var. Şu şekilde tavuk, mantar, domates, tavuk, mantar, domates, tavuk, mantar ve domates şeklinde yapacağız. Şu şekilde yeter. Bakın. Şu şekilde yapacağız ve bunu tencerede pişireceğiz. Tavuk da e, yoğurt, karabiber, nane, işte normal baharatlar, iki kaşık salça, bir de bir iki kaşık da yoğurt koydum. Yoğurt yumuşatır tavuğu. Ya süt ya yoğurt koyacaksınız. Bu şekilde kebap şeklinde yapıyoruz. Ve tencerede pişireceğiz. Ben bunu çekmek istedim size. Yani ben çok seviyorum <laughs> böyle yemek tariflerini. Belki aklınızda bulunur. Belki ne yapacağım diye düşünüyorsunuzdur. Size bilgi olur bu da. Bence. Evet arkadaşlar, şu şekilde oldu. Ben artan şeyleri şu şekilde tavuk şiş yaptım. Ama genelinde şu şekilde oldu. Bunları pişirirken ben size yine göstereceğim. Pişmiş halini de göstereceğim. Pişirirken de göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle hafif yağladığım, çok hafif yağladığım tavaya bu şekilde tavuklarımızı koydum. Şimdi üstünü kapakla kapatacağım. Ve sonra böyle hafif pişinceye kadar böyle ara ara böyle böyle döndüreceğim. Yani normal pişirme. Şimdi hemen kapağını kapatalım. Piştiğinde de gösteririm size. Çok güzel bir şey olacak.
Şöyle kapağını kapatıyoruz. Biraz da buharla pişmesi için bu bakın. Tamamdır. Pişince döneriz size. Evet anne. Evet kızım. Allah köy kızına dönmüş. Allah. Herkes bir köy kızı olacak illa. Maymun. Evet, maymun.
Şu şeyleri çok merak ediyor Dilara. Canım çekiyor.
Ayı. Evet arkadaşlar, pişince bu şekilde oluyor. Çok leziz, baktım tadına, ben dayanamadım. Daha pişecek. Şu an bazıları da pişiyor burada. Arkadaşlar bakın, ben bu şekilde kahvaltı ediyorum. Elvin alıyor önümden. Kendisi yiyor. Bu şekilde. Lütfen bırakır mısın? Ben yiyeceğim onları. Peynirimi bitirdi. Ah, buraya düşürmüş. Merhaba arkadaşlar, biz geldik. Elvin uykusundan yeni uyandı ve dün biz video çekmedik size. Evet anneciğim. Dün size video çekmedik çünkü ben aşırı derecede monoton bir gün geçirdim. Yani çok saçma sapan bir gün geçirdim. Şimdi Elvin'in mamasını hazırladım. Vereceğim şimdi ona sizin yanınıza. Bakalım nasıl yiyecek. Normalde yemeği biliyor. Ama bakalım bugün nasıl yiyecek mamasını. Hemen ben arka kamerayla göstereceğim şimdi. Dur bir dakika. Hmm. Hemen döndüreyim. Hı. Evet, Elvin mamasını yesin, parka gideceğiz değil mi anneciğim? Belki parkta size de video çekeriz. Değil mi anneciğim? Nasıl yiyorsun bakalım? Göster bakalım. Ham yap. <laughs> Ben onun önünü giydirdim de elleri böyle değildi. Kendisi yanlışlıkla yapmış. Aferin benim kızıma. Sen mama yemeği mi biliyorsun tek başına anneciğim? Elvin. Aferin Elvin'e. Uyumadan önce biz bir şey yaşadık. Bir seans yaşadık. Şöyle bir seans yaşadık. Yani daha doğrusu katliam yaşadık. Elvin bardak kırdı. Sonra gidiyordu, tam tabak kıracaktı. Elinden aldım. Bu esnada sen ne yapıyordun diye sormak isterseniz ben, benim kontrolümde yapıyordu. Ama bazen böyle bir saniyelik dalgınlıklar gerçekten büyük sonuçlarına neden olabiliyor. Bir de Elvin çok hareketli yani. Biraz önce şuradayken biraz önce biraz sonra burada olabiliyor. Elvin <laughs> mesela şunun gibi tabağı yere gitti yanına koydu yani. Bu bazı şeyleri Yapamıyoruz maalesef. Yapacak bir şey yok yani. Düşe kalka büyüyecek. Anneciğim azıcık. Hı? Ben şimdi Elvin'e mamasını yedireyim. Geri dönerim. Yani biz ya parka giderken açarız ya parktan döndüğümüzde açarız. Büyük ihtimalle parkta da açarım ben size de. Evet arkadaşlar, biz evden çıktık. Şimdi ilk olarak ben bir markete uğrayacağım. Marketten almam gereken şeyler var. Bayır çıkıyoruz. O yüzden böyle soluk soluğuyum. Elvin de baba baba diye tutturdu. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Parka gidince görüşürüz arkadaşlar. Çünkü Elvin çok mutlu parka gidecek diye. Değil mi Elvin? Elvin. Aman yavaş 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 yavaş. Yavaş anneciğim. Canım mı acıdı? Elvin. Çok seviyor baksana. Elvin. Biz Elvin'le parktayız. Elvin. C. C. Elvin. Elvin. C. Ve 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 ve. Mesnevi'den ders aldım. Ne anlıyorsun acaba? Hı, ne anlıyorsun acaba? Bunu çok seviyor. Her geldiğimizde muhakkak buna biniyor. Gel. Ay düşeceğim. Gel böyle dur. Hadi böyle dur. Hadi. <laughs> Baba. Tamam yeter, benim midem bulandı. Benim midem bulandı Elvin. Hı? Bak, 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 bak. Hadi başka bir şey binelim. Evet. Tamam mı Elvin artık? Bak abi binsin. Evet arkadaşlar, biz şimdi parktan arkadaşımın evine geçtik. Böyle çocuklarla biraz ortalığı dağıttık, oyunlar oynadık. Birazdan evimize çıkacağız. Babamız bizi alacak. Hı. Ne? De. Bu da Demir. Dağıldık biraz. <laughs> Arkadaşlar belki eve gittiğimiz zaman e, çekebilirim. Çekemezsem eğer videonun kapanışını yapacağım. Hatta şimdi yapayım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Aa, kızıyor. Her şeyi ağzına sokuyor. Her şeyi. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. İsterseniz yorum da yapabilirsiniz. Elvin şu, şu an yaramazlık yapıyor. O yüzden onunla kapanış yapmadık. Ben ne olur ne olmaz bu kapanışı yapayım. Belki videoya devam etmezsem bu kapanışla kapatacağım çünkü. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Elvin. Demir bay bay.